Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Free Fire oynayacağız.
Efsane ol.
Ne oluyor lan? Heh. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle Free Fire oynayacağız. Oynayacağız. Yine istek üzerine gelen bir video bu. Ömer istedi. Burada arkadaşlar bir Neymar forması aldım. Neymar zaten herhalde Nike falan giymiyor. Neymar Pumacı değil mi? Bende de Puma halı saha var. O, iyi oynuyorum yani. Altıma da bir şey var biliyorum. Altım da var, Neymar altı. Üstümdeki Adidas da altımdaki, üstümdeki Nike, altındaki Adidas. Ayakkabılarım Puma. <laughs> Üstümde forma var yani. Çorap, uzun çoraplarım da var. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, bende Ronaldo var. Böyle kalkan yapabiliyor. Bakın kalkanı yıkayabiliyoruz. Yıkabiliyoruz. Gel gel gel. Ben döveyim. Bakın arkadaşlar, bende Yeti var. Arkadaşlar burada amacım benim birinci olmak. Ömer, eğer Ömer'i seviyorsan birinci olur. Neyse hadi girdik bakalım Ronaldo'cuğumuzla. Ronaldo'yu da zorla aldım yani arkadaşlar. Zorla demeyeyim de bağladım. Her gelen güç puanı nasıl desem o boya özel şeyi hep Ronaldo'ya gitti. Yani o yüzden hiç
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Ne? Kaç konuşturur ya? Yani bu arada kötü bir yere atladım ha. Pochinki daha ileride galiba. Pochinki diyor ki. Birazcık daha şöyle ilerleyelim. Ha, burası benim olduğum yer. Bak. Hemen oldu aşağıda olan eve girelim. Şöyle. Hatta şuradaki eve de girebiliriz. Aha, araba bile var. Araba bile var. İyi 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 iyi. Hemen girelim. Buradan giremedim. Buradan gir. Zırh al. Silah yok. Silah silah. Silah aldım. Var mı birisi? Peki arabayla gideyim mi? Şimdi araba nerede? Bu arada arkadaşlar sesim tam gelmeyebilir. Ya bu da ne kadar yavaş ya. Hemen şuradaki şeylerimizi de alalım. Ne varsa tabii. Aha, silah yok. Aa, varmış. Ne lan? Ateş ediyor mu ya? Bir 30 tane cephanesi var. İyi iyi, alayım ben bunu. Güzel vuruyor zaten. Şöyle. Aha. Hayır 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 hayır. Ömer için kazanacağım ben maçı.
Al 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 al. Aga senin için. Girelim hemen şurada enerji içeceğimiz için. Hemen. Şunu da bitirelim. Onu atacağım ben geri. Şunun yerine. O yüzden şuna gezeceğim. Bu arada doğru düzgün bir silah bulduğumdan emin değilim. O yüzden birazdan şu arabayı alıp gezeceğim. Bir ev falan bulursam. Oradan güzel. Ya ben aslında şey gelsin. AKM gelebilir. Şarj bozan diye bir silah var bak. Onu güzel oynadım. Başka ismini unuttum, birkaç silah daha var. Yerdekine yelek. Ha, böyle bir saman. Burada arkadaşlar PUBG daha önce çıkmış Free Fire'dan. Lan kaç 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 oğlum. Kaç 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 oğlum. Hayır hayır hayır. Lan neredesiniz oğlum? Abi adam. Lan nereden ateş? Allah şey Allah Allah. Ömer için kazanmam gerek bu maçı. İç iç iç. Lan abi.
Double kill.
Lan. Sen nereden çıktın kızım? Lan vursana. Lan cephanesi bitmiş.
Triple kill.
Lan bunun da bitmiş. Oğlum hiç mi doldu? Oh, sonunda ölmedim ya. Arkadaşlar bu arada ikisi de birbirinden çalmamış, onu söyleyeyim. PUBG Free Fire'dan 3 gün önce çıkmış galiba. Öyle duydum. Yani 3 günde bir oyun hazırlanır mı? Böyle güzel bir oyun. Hazırlanamaz. Lan yine mi? Oy, şunlara bak oğlum, ben burada duracağım. Yapacak bir şey yok. Ben ateş etme. Dur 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 dur. İçeri gireyim, içeri gireyim. Orada. Şunu al.
Minuzi, şunun yerine Minuzi'yi alayım. Hah, MTT cephanesi. Uf. Ne lan bu, kar 98 falan mı? Şimdi devam edelim. Beyzbol sopası. Bende tava var. Bence terlik daha iyi olurdu. Hayır hayır hayır. Kaç, kaç oğlum, kaç kaç. Ay nefesimi tuttum abi. Aha. Ya bir sağlık kiti yok mu? 2 saattir sağlık kiti arıyorum ya. Aha. Düşmüş. Aha. Drop düşerken yakaladım abi, şansa bak. Drop'un içinde mutlaka ama mutlaka şey olacağım. Çok uzakmış lan ben. Lan yakınmış, yakın, bas bas. Aha sağlık kiti. Vallahi sağlık kiti. Hadi bir sürü. Geç koru lan beni. Lan bunun. Heh. Bin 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 bin. Bak karşıda da var. Onu da almam gerek. Sağlığımı doldurmam için. İnşallah. Uf, bir sürü sağlık kiti var. Hepsini almam gerek ya. 5-6 tane sağlık kitinin olması gerek. Ya Pochinki'ye aslında birkaç kere daha gidebilirim o yüzden. Gitmek istemiyorum oraya. Orada birisi mi vuruyor? Şunu al al. Aslında olabilir olabilir ama alacağım. Binozi ile dolaşacağım bu arada. Burada 3 tane oldu. Çok iyi. Şunu al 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 al. TT cephanesini alacağım onları, bir dakika. Bir dakika bir dakika. Dur dur dur. Şuna gelsin. Ya. Şu ne cephanesi? Bu da bir işe yaramıyor. Koş koş. Hah, şunu arıyordum 2 saattir ya. Buradan alışveriş yapabiliyoruz değil mi? Şöyle düzgün bir şey alacağım. Ağaç kakan alabilirim. Öf, ne alabilirim? Aha. Heh, MTD cephanesi aldım. Seviye 3 yelek, seviye 3 kask aldım. Sağlık kiti. Soluk cihazı. Tamam. Oğlum ne var? Bütün paramı bitirdim. Ne var ne yok hepsine. Orada bir tane daha sağlık kiti var. Hiç almayayım. Hiç bulaşmayacağım o taraflara. Ya şöyle düzgün bir aslında araba bulursam.
Baksana, araba daha dönemiyor. Şimdi şuradaki sağlık kitini de alacağım. 5 tane oldu ama. Sağlık kiti iyidir. Sağlık kiti çok iyidir. Bak canımız, hatta bir tane daha basalım şuradan. Hah. Burada dönemedim. Şuraya gireceğim. Aha. Vallahi vektör mü? Vektör kullanmıyorum ama. UPM, UPM, UPM. UPM. Yes. Neyse bu. Lan bir arabaya binebilir miyim? Hayır, dibimdeymiş lan. Nasıl? Orada mı? Aa, drop. <coughs> İyisini ben alacağım. Hem de turuncu drop olacak. Hayır. Nefes alma şeysi. Ne oluyor lan? Lan ya sağlık için. Lan abi nereden ateş ediyorsunuz? Göremiyorum ki. Ha, kırmızıyı almam gerek. Ya şuradaki bana vuruyormuş abi ya.
Quadra kill.
Aha, son iki kişi. Kazandım mı lan? Hehe, aldım hepsini. Enayiler. Uf, kim bilir daha kaç kişi vardır ya. Burada bakmıyorum. Ne olursa olsun. Bakmamam gerekiyor çünkü. Aa, şurada bir araba var bak. Şurada bir araba var. Şurada bir araba var. Onu alacağım. Herkesi bununla ezeceğim. Herkesi bak. Alan herkesi. Bak bak bak. O merkez nerede o? Kesin şuralara çömelmişlerdir. Korkularım. Bayağı güçlüyüm bu arada ha. Var ya UMP, UPM. Lan sen de mi geliyorsun kardeşim? Lan kaza yaptırdı bana ya. Uy. Nefes alayım azıcık. Gel beli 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 gel. <laughs> Enayi. Gel bak şimdi ben seni. Şu sağlık kitinden ha, CP doluymuş. Tamam CHP. <laughs> Aa.
O nereden geliyor? Otomobilimiz yerli ve milli. Lan adam bomba atıyor. Aga adam hızlı oynuyor. Abi öldüm ya. Bir kişi kaldı. Bir kişi, bir kişi, bir kişi. Uf. Gümüş bu. Aa, altın oldum lan. İyi altın. Altın iyidir. Altın iyidir. Vallahi Ömer, birinci olamadım ama ikinci oldum. <laughs> Yoksa ben bu kadar iyi oynayamadım. Üf be, Ronaldo'yla şov yaptık. Uf, kaç kişi? 4, 5, 6, 7 kişi falan öldürmüşüzdür. 4 veya 5. Burada bakmadım ben. Son 3-4 kişi falan sanıyordum. Uf, en sevdiğim silah kostüm geldi. Hemen bakalım. Hemen hemen hemen. Abartılmıyor mu? Aa, halay çekme. Çok seviyorum. Kuşanalım bunu. Şimdi seviyeti istiyorum ben. Tamam. Silahlar. Ya şu Evo silahlardan da istiyorum. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi Evo silahları. Bu ne? Of, UPM'ye bak abi. Mük, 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 mük. Ha bu arada arkadaşlar, Brawl Stars'la ilgili çok konuşmak istemiyorum bu Free Fire videosu olduğu için. Birkaç gün sonra ilk gösterim alacağız. Tam cumartesi gününde yeni bir ilk gösterim alacağız. Cuma veya Perşembe, onu bilmiyorum. Cumartesi akşamı saat 7'de bu hafta siz de Brawl Talk'ı izleyebilirsiniz. Şimdi çok yani ne bileyim hiç detay, gizem falan filan vermediler. Öyle diyeyim. Ya benim düşüncem uzay sezonu, yiyecek sezonu, boya sezonu gibi karışık şeyler gelebilir. Veya çocuklarla ilgili mesela uzay çocukları boya yapan bir karakter. Çocuk resim çizen. Mesela resim çizerek ateş ediyor mesela yani. Keşke bana söyleseler var ya. Herkese yayarım.
Alındı alındı alındı. Tümünü al diyelim. Tümünü al tümünü. Aha, kutudan da 206 çıktı. Bu arada birazcık şuradan şey şans otomatından. Aa, kaplan da değişmiş lan. Ya şöyle altında alınan bir şey yok mu? Solmuş çark. Bu ne lan? Lan şark solunur mu? <laughs> Şimdi hemen. Aa bak ben şunu çok seviyorum. Bu şey. Ya altınlı otomat. Bir ücretsiz çevirimi. Şimdi arkadaşlar biraz 10 tane çevireceğiz. Tamam diyelim. <coughs> Bu kostümü çıkartmaya çalışacağım. Bir turda bununla oynayacağım. Bu arada çevirirken de size bir şey diyeceğim. Neydi onun ismi? Karlı. Bak o adam da çıkma ihtimali varmış mesela. Galiba öyle anladım. Bilge Yeşil paketi için. Aa, Bilge Yeşil. Onur Bilge. Bilge Yeşil. Değiştirme kırmızı kart. Dolu Fırtına Prensesi paketi. Vallahi olabilir. Olabilir. E şimdi şöyle bir dolaşıyorum ama buradan hemen 10 tane çevirelim. Bir sürü kostümün olmasını istiyorum. Altı zaten hep geliyor. Çıktım lan. Hiçbir şey anlamadım. Yok yok yok. Lan hani teker teker açıyorduk lan. Ama iyi şeyler çıktı diye düşünüyorum ben. Aha bir kutu daha açmışız. Yes! 2 tane daha bilet. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Asker şapkası. Aa bir tane daha açabiliyoruz. Bütün paramızı. Oo, kaplan ayakkabı. Bak ben bunu şimdi almaz mıyım? Ronaldo seni birazcık değiştireceğim. Uf, çok güzel. Heh. Ronaldo'yu asker yapacağım. <laughs> Yüzü böyle olsun. Abi kostümlere bak, güzel mi lan bunlar? Uy. Founder.
Tüt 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 tüt. Aa, bana o kızın kostümü de çıkmış. Aa. Ronaldo için de kombin ayarlıyorum. Olur mu altına? Bence olur. Şu kaplan ayakkabıları çok iyi ya. Bunlar olsun. Burada. Dur bir şuraya. Ha, ifade. Dur şu koleksiyona da bir iki dakika bakacağım. Çantamız böyle miymiş ya? Uf, Türk bayraklı be. Türk bayraklı be. Bu da ayıcıklı melekli. Ayıcıklı diyorum. Ya burada ben hamburgerli istiyorum yani. Hamburgerli bence en iyisi. Ve Ronaldo'lu da yapabilirmişim. Ya dur, şuradan ifadelere bakacaktım ben. Dans ediyor lan. Come to four, come to four, come to four, come to four. Bakın şimdi. Come to four. Aa dur bekle. Go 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 the son yer crush. Çok iyi dans ediyor. Bu ne, ezik dans mı? Aa, Ronaldo'ya Keko dans. <laughs> Bak. E, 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 e. Adana, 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 Adana. Ha bak şimdi. Adana, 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 Adana. Herkes patlıyor herkes. Oh. Bu kalsın. Burada ifadeleri nasıl yapıyoruz? Onu şu an göremedim. Heh. Bak bunları arıyordum. Sadece bu arabada mı var ya? Ben motorda da istiyorum. Bunda da, bunda da, bunda da, bunda da. Ama en çok şunda istiyorum bak. Bunun kostümü. Ve şu. Ve şu. Bak bunu çok istiyorum. Motor çok kullanıyorum ben. Şimdi şurada şunlara bir bakalım. Sonra arkadaşlar parka çıkacağım ödevleri yaptıktan sonra. Uy! Bana silah mı çıktı bana? Yok ya. Beni şey yaptı. Şunu da kapatmayalım. Şu ve şu. O çok çıkıyor bana. Onayla diyelim. Zaten 59 elmasa 9 elmas. Ya çok ucuz da benim 9 elmasım bile yok ya. Hediyelik.
Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.